Efendim, Sayın Başkan son derece güzel ve doyurucu açıklamalar yaptı. Bir belediye başkanının beldesine karşı sorumluluğunu, neler yapması gerektiğini bütün ayrıntılara girerek anlattı ve bizi aydınlattı. Dolayısıyla Sayın Başkan'a hepinizin huzurunda yürekten teşekkür ederim. Sayın Genel Başkanım, belediye başkanları gerçekten ellerinden gelen çabayı gösteriyorlar. Onların engellendiğini biliyorum. Büyük zorluklar çıkarıldığını biliyorum. Ama Sayın Genel Başkanım, şunu söylüyorum belediye başkanı arkadaşlarıma. Şikayet etmeyeceksiniz. Sizin göreviniz sorunları aşmak ve halka hizmet etmek, vatandaşa hizmet etmek. Onu yapıyorlar. Yapmaya devam ediyorlar. İzlerken bir çiftçi arkadaş diyor ki, şimdiye kadar görülmemiş bir şey. Sıvı gübre dağıtılırken. Şimdiye kadar görülmemiş aslında çok şeyi Allah nasip eder. İttifak olarak iktidara geldiğimizde bütün Türkiye'ye de bütün dünyaya da göstereceğiz. Şimdiye kadar yapılmayan ama bundan sonra yapılacak olan her şeyi Türkiye'yi büyütmek için, Türkiye'yi kalkındırmak için, işsizlik belasından bu ülkeyi kurtarmak için elimizden gelen her türlü çabayı birlikte göstereceğiz. Bundan bütün vatandaşlarımın emin olmasını isterim. Geçmişte Ankara'nın caddelerine, sokaklarına ağaç dikmek için ağacı yurt dışından ithal ettiler. Ya akıl var, mantık var. Ya ormanlarımız var, ağaçlarımız var, fidelerimiz var. Ya bunlar dışarıdan niye gelir? Şimdi bunları Mansur Başkanımız burada. Bizim çiftçiler üretiyorlar. Onlardan satın alınıyor ve herkes kazanıyor. Mansur Başkan da kazanıyor, üretici de kazanıyor, çiftçi de kazanıyor, ailesi de kazanıyor. Gelir elde ediyorlar, daha iyi bir hayat standardı yakalıyorlar. Dolayısıyla mutlu bir tabloyu ortaya koyuyorlar. Bundan emin olmanızı isterim. Bir şey daha ifade edip sözlerime son vereyim. Hollanda dediğimiz bir ülke var. Toprakları Konya'dan küçük. Toprak arazi itibariyle. Hollanda'nın yıllık tarım ürünü ihracatı yüz seksen milyar doların üstünde. yüz seksen milyar doların üstünde tarım ürünü ihraç eder. Ama devasa Türkiye Cumhuriyeti Devleti on sekiz yirmi milyar dolarlık ancak ihracat yapıyor. O zaman soru şu, bu kadar bereketli topraklar niye ekilmiyor? Niye çiftçiyi toprağa küstürdük? Çiftçinin hakkını, alın terini niye teslim etmedik? Neden aracılara çiftçinin alın terini bir anlamda kurban ettik? Bütün bunları aşmak mümkün. İnşallah hep beraber aşacağız. Başkanın yaptığı güzel bir şey daha var. Bir çiftçi arkadaşım söyledi, başkanım da söyledi. Ayırt etmeden herkese hizmet ediliyor. Evet, vatandaşlar arasında ayrımcılık olmayacak. Bizim kitabımızda ayrımcılık yoktur. Oy verir vermez, o onun tercihidir. Ama siyaset kurumu o kişiye hizmet götürmek zorundadır. Sorununu çözmek zorundadır. Beraber kucaklamak zorundadır. Var olan sorununu çözdükten sonra onu kucaklamak, onu dinlemek zorundadır. Dolayısıyla yeni bir iklime, yeni bir anlayışa, birlikte yaşama anlayışına, yeni bir sevgiye hepimizin ihtiyacı var. Hüdayda oynandı burada. Ankaralı kardeşlerim, Hüdayda'nın başındaki müzik hüzün doludur. Ciğerinizde böyle bam teli çalar. Ama arkasından bir sevinç vardır ve bir oyun havası vardır. Dolayısıyla Hüdayda'yı hep Milli Kurtuluş Savaşı sürecindeki düzene bağlarım. O heyecana bağlarım. Başlangıçta kaygılar vardı, hüzünler vardı. Ama daha sonra Milli Kurtuluş Savaşı ve bağımsız bir Türkiye vardı. Dolayısıyla Hüdayda deyince aklıma hep böyle Türkiye Cumhuriyeti tarihinin akışı geçer gözlerimin önünde. Ben bütün kardeşlerime, üretici kardeşlerime, alın teri döken kardeşlerime, özellikle çiftçiler, balıkçılar, üreticiler hepinize, bu ülkeyi kuran Gazi Mustafa Kemal, köylü milletin efendisidir demişti. Biz yeniden köylüyü bu milletin efendisi yapmaya kararlıyız. Hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum efendim.
Çünkü bu anı ölümsüzleştirmek için bir aile fotoğrafı çekeceğiz ama kısacık bir sürenizi rica ediyorum. Çünkü buradaki hoparlörlere takılmamak adına görevli arkadaşlarımız onları alırken bizler sahneye kimleri davet edeceğiz? Onları da hemen söyleyelim. İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'i, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı lütfen Sayın Meral Akşener için de şöyle güçlü alkışlarınızı alabilir miyiz lütfen? Sayın Genel Başkanımız, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızı, sayın milletvekillerimiz, sizleri de lütfen davet ediyoruz. Sayın il başkanlarımızı, sayın Tarım Komisyonu üyelerimizi, ilçe belediye başkanlarımızı ve değerli kooperatif ve birliklerimizden çiftçilerimizi temsilen gelecek temsilcileri de bu alana bekliyoruz. Bu anı ölümsüzleştirmek ve bir aile fotoğrafı çektirmek için değerli katılımcılar. Kırsal Kalkınmada Başkent modeli ve bu modelde emeği geçen herkese bir kez daha teşekkür edelim ve coşkulu alkışlarınızı duyalım değerli katılımcılar bir kez daha. Evet, değerli çiftçi kardeşlerimizden de Sayın Genel Başkanlarımızın yanına gelmek üzere değerli çiftçilerimiz bizim başımızın tacı ve bugün elbette ki bizim en değerli konuklarımız, en değerli misafirlerimiz, sevgili çiftçilerimiz sizlersiniz. Çünkü sizlerin kalkınmasıyla bizler kalkınacağız. Gazi Mustafa Kemal'in söylediği gibi köylü milletin efendisidir. Biz çiftçimizle, köylümüzle gurur duyacağız ve sizin yaptıklarınız, sizin ürettikleriniz bizlere güç verecek. İyi ki varsınız. Gülümseyen o güzel yüzünüzün, o güzel gözlerinizin hep gülmesi ve gülümsemesi dileğiyle.